Komutanımız Tugay dışına çıktıktan sonra, mesai bittikten sonra ben de makam katında o gün yapmam gereken hani akşam kalan işlerimi yaptıktan sonra Tugay'ı yani terk edip koğuş, koğuşlar bölgesine doğru yol aldım. Ama o gece Tugay'ın içerisinde hani mesai bitmiş ama hala görev yapan bazı rütbeliler vardı. Ben de herhalde bir komutanımız görev verdi. Bunları yapıyor diye herhangi bir şey demedim. Kendi Tugay'a yer al, yani koğuşlar bölgesine gittim. Çünkü hani o gece ben onların öyle bir girişim yapacağını aklımın ucundan bile geçmezdi. Koğuşlar bölgesine geçtim. Orada arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Yarınki çarşı iznimizde hani ne yapalım, nerelere gidelim diye sohbet ederken komutanım aradı. Emre dedi, Tugay'da dedi olağanüstü bir durum var mı? Ne oluyor Tugay'da dedi. Komutanım ben de sizi arayacaktım ama çekindim aramaya dedim. Şu anda dedim hani mesai bitti ama bazı rütbeler burada dedim. Kim onlar dedi. Hemen bana isimlerini söyle demesiyle ben hemen karargah binasındaki bizim kendi bulunduğumuz odaya geçtim. Ve oradan alt katta yani alt bölümü yolda sohbet ederken yani toplantı halinde olan insanları gördüm. Oradaki rütbeliler, hainleri gördüm. Ve bunlara tek tek isimlerini komutanıma bildirdim. Komutanım sonrasında ben geliyorum, yoldayım ve ben bu süre zarfında hemen içerideki iki tane makine tüfek, sekiz tane şarjör, kendi silahlarımızı aldım ve beklemekte kaldım. Bana gelen kısık bir sesle askerler hani otobüsler hani gibi bir ses duydum ve direkt bunu komutanıma bildirdim. Emre dedi hemen dedi zırhlı araçlar var bizim Tugay'ımızda bulunan dört tane Kobra. Bunların da hemen anahtarlarını çalıp saklayacaksın dedi. Hani bizim dört zırhlı araçlarımız, dört tane zırhlı araç İzmir'e çıksaydı Allah göstermesin çok büyük hani bu şehit sayımız çok çok fazla olurdu. Çünkü her birinin üstünde hazır ve kullanışta mermiler takılı ve hani göreve hazır bekliyordu. Çünkü biz Komando Tugayı olarak göre her zaman göreve hazır olarak bekleniliyorduk.